Rasim Ozan Kütahyalı ismindeki gazeteci, bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı koltuğu padişahlık koltuğudur. Padişahlık koltuğunu C H P'ye vermezler. Milisin mi var, istihbaratın mı var, polisin mi var, silahlı mücadeleye hazır milyonların mı var ki demiş. Yani e, Cumhurbaşkanlığı sisteminin padişahlık gibi olduğunu, çok büyük yetkiler verildiğini ifade etmiş oluyor. Onun dışında da aslında başka bir şey söylüyor. Yani çok yetkili olduğu için Cumhurbaşkanı, bu sistem Cumhurbaşkanı'na çok yetki veren bir sistem olduğu için bunu C H P'ye vermezler. Yani nasıl ki mesela padişahlık babadan oğula geçer, başka bir aileye geçmez. Aynı hanedandan devam eder ya. Ee, aynı şekilde e, bu yeni sistemde hiçbir zaman başka bir görüşe yer verilmeyecek, hep sağ iktidarlar olacak demek istiyor yani. Yani padişahlıkta aynı aileden, aynı sülaleden devam eder. Başkası o makama gelemez. Ee, bu yeni sistem, başkanlık sistemi e, böyledir diyor yani. Aslında adı Cumhurbaşkanı. Yani resmen padişahtır demiş oluyor. Ve padişahlık başkasına geçmez. O halde C H P'ye de geçmeyecektir. Ve e, bunun diyor yani yolu e, ya istihbaratı ele geçireceksin, istihbaratı, emniyeti, orduyu ya da halkı silahlandıracaksın, milyonlarca insanı silahlandıracaksın, Suriye'deki gibi iç savaş çıkartacaksın, başka türlü iktidara gelemezsin. Şimdi bu lafları söylerken e, Tayyip Erdoğan'ın lehine olsun diye mi söylüyor, aleyhine olsun diye mi söylüyor? Bu laflar Erdoğan'ın aleyhine olan laflardır aslında. Yani bu lafları duyan bir insan der ki ha demek burada padişahlık kurulmuş, haberimiz yokmuş. Demek ki burada artık normal yolla, seçim yoluyla iktidar değişikliği hiçbir zaman olmayacak. Yani ancak iç savaşla olacak. Öyle mi yani? Diyecekler. O zaman demek ki diktatörlük kurmuşlar diyecekler. Yani bu Erdoğan'ın aslında aleyhine olan bir söylemdir. Ne demek istiyor? Yani e, eğer iktidara gelmek istiyorsanız silahlanın mı diyor? Ne diyor yani? Yani başka türlü sizin iktidara gelmenize, seçim yoluyla falanla filanla iktidara gelmenize izin verilmeyecek.
Silahlanın mı diyor. Bu lafı bir başkası söylese soruşturma açılır. Bakalım ona açılacak mı göreceğiz. Açılmıyorsa, açılmazsa demek ki e, bir görev verilmiş, o görevi yerine getiriyor. Normalde benim bildiğim kadarıyla bu şahıs spor yorumu yapan birisi. Yani bu gol nasıl atıldı, burada offside var mıydı, yok muydu filan, bunlarla ilgilenen birisi ama son günlerde böylesi konuşmalar yapmaya başlamış. Yani bu e, herhalde bir görev verildiğini gösteriyor. Eğer hakkında bir soruşturma açılmazsa görevli olduğunu anlarım ben bundan. Normalde buna soruşturma açılması gerekir. Yani sen ne demek istiyorsun? Türkiye'de özgürlük yok mu? Türkiye'de diktatörlük mü var? Türkiye'de babadan oğula geçen sistem gibi bir sistem mi var? Türkiye'de seçim yalan mı? Türkiye'de seçim yoluyla iktidar değişmez mi? Sen yani bu, bu başkanlık sistemi ya da demokrasinin yalan olduğunu mu söylüyorsun? Göstermelik olduğunu mu söylüyorsun? Sen e, işte vesaire gibi bir takım gerekçelerle soruşturma açılması gerekir. Bakalım açılacak mı göreceğiz. Eğer e, Türkiye'de dedikleri e, gibi demokrasi yoksa da az da olsa varsa eğer, C H P'liler de seçim sandıklarını iyi muhafaza ederlerse, eğer oyları çoksa, gerçekten iddia ettikleri gibi oyları varsa iktidar değişikliği olacaktır. Yani bu şahıs böyle dedi diye e, böyle demek değil. Bugüne kadar nice iktidarlar değişti ve bence asıl devlet e, otuz kırk yıldır iktidarı sağa veriyordu, artık sola vermeyi düşünüyor olabilir. Devlet iktidarı kime vereceğini kendi karar verir. otuz kırk sene bunlara verir, otuz kırk sene diğerlerine ya da otuz kırk sene buna, on sene diğerine verir, onları bir rahatlatır. Hep aynı kesime verirse diğerleri de gaz birikmesi olur, bir gün patlayabilir. O yüzden biraz onlara, biraz öbürlerine, biraz sağa, biraz sola verilir iktidar. Biraz onlar yesin, biraz bunlar yesin, biraz rahatlasınlar. Devlet böyle bir sistem yani. Asıl kararı devlet veriyor. Kimdirler bilmiyoruz ama asıl kararı devlet veriyor. Ve öyle görünüyor ki devlet artık e, en azından bir müddetliğine sola vermeyi düşünüyor gibi. Belki sağın hoşuna gitmeyecek ama çok fazla yediler, içtiler, çok fazla zulmettiler.
Ve iktidar değişikliği olabilir bu sebeplerle.